Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve İskenderun Demir Çelik fabrikalarımız ile ülkemizin en büyük demir çelik fabrikası biliyorsunuz ki sonra Erdemir gelir ama ilk İskenderun'dur. Ee, İskenderun'la devam edelim teknik manada. Onda da iki bin yirmi üçlü yıllardan beri çok büyük kayıplar var yatırımcı tarafında. Yani hissenin T L bazlı fiyatları aynıymış gibi gözüküyor. Yani iki bin yirmi üç yılına da bakıyorsun. Şirket otuz dört lira. iki bin yirmi beş yılındayız. Hala otuz dört lira. Yani fiyatlar sanki hiç değişmemiş. Hiç şirket düşmemiş gibi gözüküyor ama çok büyük kayıp var aslında. Ee, yani iki yıllık bir süreç, yüksek enflasyon, yüksek faiz ortamında inanılmaz bir şekilde baktığınız zaman demir çelikler kaybettiriyor. İskenderun'u alıp bekleyen kaybediyor ve bu durum hala da değişmiyor. Yatırımcı iki bin yirmi beş yılı bizim için iyi gelir diye düşünürken ben hep tam tersini anlattım. iki bin yirmi beş yılı da kötü geçecek. Yani her geçen zamanda daha da zaman kaybedeceksiniz. E, zaman kaybı demek de yüksek bir faiz ortamında hep daha çok paranızın eriyip gözünüzün önünde eriyip bitmesi demek. Ne anlattım sizlere bir buçuk yıl önce? Hiçbir şey yapmıyorsanız gidin altın alın. Bak altın ikiye katlayacak. Altın yılı olacak. Hiçbir şey yapmayın. Borsaya girmeyin. Yani özellikle İskenderun, Erdemir alalım mı? Hayır. Bunlarla uğraşmayın. Hiçbir şey yapmayın. Gidip altın alın. Paranızı katlayın diye anlatmıştım biliyorsunuz ki sizlere. Ve bakın bu görüşümüz hala da geçerli. Yani düşünsenize mesela sadece hadi altını bir kenara bırakalım. Alternatif olarak sunmuştum sizlere. Almamanız için yani bunu maalesef ifade ettim. Ee, çünkü ya, yapacak bir şey yok çünkü İskenderun'da. Alıp da ne yapacağız İskenderun'u? iki bin yirmi üçte şimdi bunları konuştuk hep beraber. Alıp da ne yapacağız İskenderun'u? Bekleyeceğiz. Ve hiçbir şekilde bir şey vermeyecek. Para eriyip bitecek. Yani sadece mesela son dört aya bakın. Bak dört buçuk beş ay deyin. Mayıs'a yuvarlayın. beş aydan beri mevcut paranın değer kaybı yüzde on beş. Para yüzde on beş eridi yüksek faiz ortamında. Eriyor gidiyor para. Farkında değiliz. beş aydan beri sadece yüzde on beş daha sildi şirket. Çünkü hiçbir şey yapmıyor. Bak değer odaklı bakmıyorum. Kafadan direkt olarak paranın kaybına bakıyorum.
Yani düşünün. Bir de üstüne düşüyor. Bak düşüşü yazmıyorum bile. Bir de üstüne düşüyor. iki bin yirmi beşten beri bir de üstüne yüzde on beş paramız değer kaybettiği gibi. Yüksek faiz ortamında bir üstüne yüzde yirmide de malımız değer kaybetti. Hesaplayın işte şimdi zararı. yüzde otuz beş. Maalesef böyle bir süreç. İnanın yani iki yıldan beri anlatıyorum. Eskiden üç günde bir anlatırdım. Artık haftada bir anlatıyorum. Ve hakikaten artık yani sürekli olarak anlatmamazlık yapmıyorum elimden geldiğince sizler için ama yok yani şirket gitmiyor. kırk iki kırk dört kırılmıyor. iki yıl boyunca artık fiyatları ezberledik. İskenderun deyince aklınıza kırk dört gelecek. Bitti. kırk dört. Yani İskenderun'un artık bu plakası değişecek. Düşünün bak kırk dört yani. Bak görüyor musunuz? Yok bu şirket aşamıyor sevgili dostlar bu noktayı. Yani ben yükselmiyor, hiç hareket etmiyor, mücadele etmiyor demiyorum ki. Tamam ama devamı yok. Ne oluyor peki? Al satçının cebini dolduruyor. Bak yani alıp bekleyen ben yatırımcısıyım diyen kaybediyor ama ben al satçıyım diyen kazanıyor. Doğru mu? Bak ne yapıyor tahta? Hep git çek geri. Kaldır tahtayı kırk iki kırk dörde ver. Sat çek geri bak otuz üçlere. Al otuz üçten otuz dörtten ver kırk ikiden. Al otuz üçten ver kırk ikiden. Al otuz üç otuz dörtten ver kırk ikiden. Bak yine al otuz üç otuz dörtten şimdi ver kırk ikiden. Doğru mu? bin yüz elli gün oldu sevgili dostlar. bin yüz elli gün oldu. El insaf. Ve hala da hiçbir şey yok. Böyle bir görüntüdeyiz. Hatta tam tersine. Hatta şunu da artık anlatmaya geçelim artık. Toparlayalım konuyu. Teknik de kötüye gidiyor. Hani iyileşeceğine bin yüz elli günden beri daha da tekniği bozuyor. İlk defa trend kırılımına şahitlik ediyoruz sizlerle. iki bin yirmi bir yılından beri ben ilk defa trend kırılımı artık anlatmaya başladım. Artık kırk dörtten de vazgeçtik. Bak artık kırk dördü böyle mumla arar hale geldik. İlk defa artık yeşil bölgeyle göstermiş olduğumuz bir, görüyor musunuz? iki, üç hep dönüyor. Bak dört, beş dönüş, altı düşüş dönüş, yedi çöküş dönüş, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Gitti artık, o da gitti. bin yüz elli günlük trend patladı düşünsenize, artık bu da kırmızı. Yani artık kırk dördü bile mumla arar hale geldik. Artık takip ettiğimiz konu kırk dört bile değil. O bile artık rafa kalktı bak. O hale geldi düşünün. Doğru mu ama? Bak bu işin tekniği bu. Yani rastgele anlatmıyoruz bak bu işi. kırk dört de yok. O da gitti. Bak şimdi yeşille gösteriyorum bak. Artık var mı? Bak şirket ne hale geldi. Böyle yapar mıydı hiç İskenderun? Yapmazdı. Hep dönerdi. Düşüşler, kötü günler hep olur ama dönmesini, kalkmasını bilirdi. Kalkamıyor artık. Kaldığı yerde haberiniz olsun. Gidiyor aşağı doğru. Bu da bozdu işi. Özetle kırk dört yok. Trendler ilk defa gidiyor. yirmi günlük, elli günlük, yüz günlük, iki yüz günlükler, R S I'ler artık her şey çözülüyor. Şirket net bir şekilde bunu gösteriyor. Son yaklaşık beş aydan beri de iki bin yirmi beş yılı itibariyle düşen bandına girdiğini görüyoruz. Mevcut dokuz kriter nedeniyle düşüş riski yüksek gözüküyor. Her geçen gün İskenderun'da bilginize. Nasıl değişecek peki? kırk lira lazım. Hani en kötü kırk liraya artık ihtiyacımız var ki bu çöküş yönlü eğilim dursun. Tekrar değişimin, toparlanmanın adımını atsın. Daha sonra kırk dört gelsin, kırılsın, pozitife dönsün diyeceğiz. Bunlar olmadığı sürece risk devam edecektir yüksek bir olasılık ile bilginize. Bu da tahtayı geri çeker. Onunla gelmişken anlatalım hep beraber. Geri çekilme durumunda otuz üç beş yüz, otuz iki sekiz yüz aralığı hedef bir, otuz bir sekiz yüz maalesef hedef iki, otuz üç yüz hedef üç olmak üzere risk böyle devam edecek İskenderun'da bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.